Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik ders kitabı yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir ve yüz altmış ikinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz zaman ölçü birimleri arasındaki ilişki. Aşağıda verilen dönüşümleri yaparak boşlukları doldurunuz. on altı haftada dört ay, üç yıl otuz altı ay, beş yıl altmış ay, yetmiş dokuz ay, altı yıl yedi ay, yüz otuz iki gün, dört ay on iki gün, dört hafta yirmi sekiz gün, altmış altı ay, beş yıl altı ay, üç ay doksan gün, beş ay yirmi hafta, bir yıl üç yüz altmış beş gündür, bir yılda on iki ay vardır, bir yıl elli iki haftadır, bir ayda dört hafta vardır, bir hafta yedi gündür, bir gün yirmi dört saattir. Aşağıda verilen saat dakika dönüşümlerini yapınız. üç saat yüz seksen dakika, yedi saat dört yüz yirmi dakika, altı saat üç yüz altmış dakika, iki saat otuz dakika, yüz elli dakika, dört saat on beş dakika, iki yüz elli beş dakika, iki saat yirmi dakika, yüz kırk dakika, <clears throat> yedi saat on dakika, dört yüz otuz dakika, iki yüz kırk dakika dört saat, üç yüz altmış dakika altı saat, yüz yirmi dakika iki saat. Aşağıda verilen dakika saniye dönüşümlerini yapınız. beş dakika üç yüz saniye, dört dakika iki yüz kırk saniye, bir dakika altmış saniye, üç dakika yirmi saniye, iki yüz saniye, <clears throat> on dakika beş saniye altı yüz beş saniye, bir dakika on yedi saniye yetmiş yedi saniye, altı dakika on üç saniye üç yüz yetmiş üç saniye, sekiz dakika on bir saniye dört yüz doksan bir saniye, yüz yirmi saniye iki dakika, <clears throat> altı yüz saniye on dakika, iki yüz kırk saniye dört dakika, <clears throat> üç yüz saniye beş dakika. Aşağıda verilen yıllar içerisindeki artık yılları bularak boyayınız. iki bin, bin dokuz yüz doksan altı, iki bin on iki, iki bin otuz iki, iki bin sekiz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.